Başlattım. Başlattım. Oğlum direkt girelim işte, ne yapacaksın kanki? Ama hazır verin hadi hadi hadi. Ali kostümünü değiştirdiysen hazır ver. Ve sizce bu kostüm bizim sınıftaki kimlere benziyor? <laughs> Onu anladı. Onu anladı. Eşittir K'lere var. Eşittir bizim kızlar. Ne bu back on the up. Bla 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 bla. Ben Muzaffer olacağım. Beni öldüremenlere $1000. <laughs> Hayır hayır. Yanlışlık var. Balıklar abi deriz. <laughs> Küçük bir ASMR. Little ASMR. Ben bir On bed varsa geçmek. Bu arada sana benziyor Ali. Kabul et. Kabul et. Kabul et. Kabul et. Bu sana benziyor Ali. Ali bak dansı da böyle. Buna ben 500 papel verdim yanlışlıkla. Ama bak yanlışlıkla. Ama. Hı hı. Okidoki. Ama buraya atlarsa ölürüz. Neyse bura. Bura mı? Bura. Ali Emir'in sorunları %100. Oğlum bize de birkaç tane biliyorum bu arada. Oğlum donat yağmurlarını bu arada çekelim. Ne?
Arkadaşlar yanıma gelir misin? 3 kişilik yer var. Hadi gel oturak. Çay kahve getirdiniz mi? Çay kahvemiz aldık biz. Bunu başlık olarak koyayım mı? <laughs> Sofra hadi geç otur. Sofranın üstünde durulmaz. Hı? O sana popcorn var. Hadi kalkın gençler. Karaya basarak kalkıyorsunuz. Kalker kurkur. Özel chest var. Özel chest için her şeyimi verebilirim. Ama şey. Ya. Siz girişin. Kanka bir tane bile adam yok bu arada. Ne ateş var ne de duman var. Ateşin elinde yanlar Ali Cabbar. Ali Cabbar. Oo. Bu arada yanıma gelirseniz yaşarım ama gelmezseniz ölürüm. Büyük bir ihtimal. Halilişko gel yanıma. Ali Cabbar gel yanıma. Sen bunu biz bunu Ali biz bunu şeyde mi söylemiştik? Sınıfta mı söylemiştik? <laughs> Ali Cabbar. Ya ateş var. Ne? Ne? Ne diyor? Evet. <laughs> Neden? Kafamın içinde neden, neden, neden bıraktın beni? Ah, neden bıraktın beni? Ah, neden bıraktın beni? Neden? Pof. O blok isteyen, izleyen o favori çocuk. Kafam içinde neden, neden, neden bıraktın beni? Neden bıraktın beni? Yes, kill benim. <laughs> Ben aldım biliyor musun? Arkadaşlar kesinlikle bilgisayardan oynamıyorum. Bu kadar hızlı nasıl dönebilirim ki sizce?
Skyber'ları söyleyemem. Kanka sen olursan büyük bir ihtimal aimbot olursun o yüzden. Bak şimdi sensimizi ayarladık biz. Bu kadar basitti. Arkada lan. Botmuş bu arada. O Pakanaş Bey. Pakamaş Bey. AR mermisi verim. Ben buldum ki. Adamsın be Halil İşko. Ali Cabbar. Ne ateş var ne duman. Sebep? Ne oldu? Senin için çok derin, onu biliyorum. Da. Yok bir şey. <laughs> AR mermisi at, AR mermisi at, AR mermisi at. Ay taramalı mermisi, pardon yanlış. <laughs> Ağlamak üzereyim şimdi, bak beni kızdırdın. Bu yüzden bu maç 48 kilo alacağım. <laughs> Aa, onu ben alacağım, onu ben alacağım, onu ben alacağım. Neden? O zaman <laughs> Ali'nin gıcıklıkları part 1. Ne? Ver takıyorum. Ama benim şeyimi alma. Nereye kaçıyor? Abi adam buraya kapanacak. <laughs> Biri delice sürüyor bu arada. Adam var bunu. Ama neden beni bıraktın beni? <laughs> Neden bıraktın beni? Camına yapı. Dimmedi, damı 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 çantını. Ben ama içinde neden bıraktın beni? Neden? Aa! Neden bıraktın beni? Adamlar var burada. Madem bozacaktın neden düzelttin beni? Aman aman beden bu şansı. Ben niye ölüyorum bu arada? Bir can, bir can, bir can, bir can, bir can. Oo, <laughs> adamı arabayla ezdim. Ya öldüm. Neden bıraktın beni?
Ali canlandırırsan sana 100 milyon dolar vereceğim. Oğlum o Kemal'in ve sizin loot neden bu kadar iyi? Ali. Kafamın içine neden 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 neden. <laughs> Bakayım. <laughs> Oo. Cybertruck. Gojo. Koço. Gojo. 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 Ali oraya pus. Ona 63 vurmuştum. Ali? Eski Ali nerede? Kanka sen bize eskiden 5'e 1 atardın. Hayır hayır sen atıyordun, ben çok iyi hatırlıyorum. <laughs> Oğlum Cybertruck olanlar bu arada genellikle zengin olur. <laughs> Ben bu arada Cybertruck'a para bile vermem. Bir de korna çalıyor ya. Domuzcuk. Var mı? Kız mı erkek mi? <laughs> Bu arada biraz benziyor biliyor musun? Bak. Oğlum ya ben pandayı kullananlara öyle bir gıcık oluyorum ki. Fena değil mi benim kostüm? Öf. Üç gözlü benimki. Bununki küpçük. Bu adam pro oyuncu. Bu ve bu adam pro oyuncu. Evet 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 katılıyorum katılıyorum. Evet. <laughs> Tövbe tövbe. Eğer bunu bizim kızlardan biri, kanka bunu bizim kızlardan biri izlerse büyük bir ihtimal hocaya kadar gider bu video. Ve kapatmak zorunda kalırım. Kapat. <laughs> <laughs> Şaka şüpheli. Gelin buraya. Bu arada biliyorlar, biliyor musun? Yarısı biliyor kanka. Ben şöyle bir şok oldum böyle. Ama Mia ve Doğa bilmiyor. Mia ve Doğa bilmiyor herhalde. Ben buraya 6-7 yazacağım. Ben buraya 6-7 yazacağım. Ama öleceğim büyük bir ihtimal şimdi. O yüzden ben başka bir yere atladım. Bir toz. Tozu. Ben bu arada buraya indim. Arkadaşlar siz ölün, ben sizi canlandırırım ya. Sıkıntı yok bro. <laughs> Relax man. Relax man. Chill bro. Chill chill. Chill. Tamam sen Ali sen de öl. <laughs> Emir ediyorum sana. Sen de öl. Ali eğer benim yanıma gel ölmezsen yani. Bence aimbot'tur ya. Ben çok güzel bir günden herkese merhaba. Çok güzel günden herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte balık tutuyoruz. La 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 la. Balık tutuyorum. Ben seninkinden daha önemli şeyler yapıyorum. Aynen. <laughs> Harbi bu arada. Ali'ye seni kessinler. Adamın yanına git. Sen... Pov. Ali yüksek şarkı söylüyordur. Söyle. Oo. Oo. Kesersen bana ben dünyanın en iyi YouTuber'ıyım. Kanka ne yapayım ya? Allah Allah. Ne istiyorsun? Öl. Canlandırıcı. 3v1 adam olun. Kanka öl. Ben seni burada canlandıracağım. Öl sen. 5 saniye bekle. Ölürsün. 4000 param var. Chill man. Aynen kanka. <laughs> İman sinir alayım istiyorsan. Chill bro ben. Az önce 3v1 attım bro.
Ya oğlum gitme ya. Ben bir daha seni bu arada canlandırmam. Öyle bir daha canlandırmıyorum maalesef. Chill bro. Mermim gidiyor bro. Ay param gidiyor bro. O çok kötü bu arada. Alma, ölürsün, ölürsün, ölürsün. Hadi gelin biraz. Gridi çekelim. Çok kötü bu arada o. Ben çok seviyormuş onu. Hesapta. O Simpson'larda bu arada geçiyor. Ama çocuk deneyecek. Bekle bekle. Allah Allah. Hayır, Bart Simpson'larda vardı. Ne oldu? Ya oğlum ver. Ama bende beşik yok ki. Burada çok kötü sıra. 12 vuruyor o lazerle. <laughs> Kremliğin üstüne dene. Kremliğin üstüne deneyebiliyorsun bu arada. <laughs> Ali kötü kötü planlar düşünüyor. 99 canım var şu an bu arada. Kemal aşağı atlarım tehdit. Hadi gelin birazdan event baş. Hayır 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 hayır. Özür dilerim. Bak bana çok keyif kafanın üstüne atarım. <laughs> Aa bana da sıktı. <laughs> Bedava can kanki. Hadi gelin event başlayacak. Hadi gelin bak kara bulutlar geliyor. Arkadaşlar şimdi event başlayacak, gelin.
Bak şöyle geri atayım mı seni? Yapamıyoruz. Ah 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 ah. Evet, buraya 6-7 yazıyor. Evet, bunda 6-7 var. Ben de gördüm o videoyu. Evet. Bak ben nasıl düşmüyorum kanki? <laughs> Beni sıkıyor, beni sıkıyor, beni sıkıyor. Aa, bro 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 bro. Chill man. Oh, no bro. Evet, başladı mı? Adam be. Adam be. 6-7'ımı bozuyor. Gel 6-7 meme'ini bilmiyor musun? Gel 6-7. 6-7. Bak bu herkese tek atıyor. Bu donat herkese tek atıyor. Ali. Hayır, daha yok. Ay evet başladı Ali Ali. Bak havadan donatlar yağıyor bak. Ay ölürüz. O çok yapmışsın lan. Seven'ı. Testere var adamda, testere var. Adamda testere var. Testereli man. Bye bye. Hayır bu arada verme. O bu adamda şey var. Egzotik şey var. Bak bu adam çok fena vuruyor. Bunlar çok fena. Bunlar çok fena. Egzotik şey var evet. Hanelişko ne yapıyor? Evet öyle bir tane silah var. Hayır bak maskeye bir tane mamuta benzer silah var ya. Onun işte egzotiği. O çok az. Kaç oradan abi. Bunlar bu arada aimbot bu arada. Oğlum bunlar çok iyi oynuyor. 6-7 HP. <laughs> Okidoki. It's my money. Dur tamam. Tamam tamam tamam. Relax man, relax. Chill bro. Arkadaşlar hadi görüşürüz. Bu iki şeyde inşallah bir tane daha video gelir. Bye bye.